Peygamberimiz birçok zaman gelecekte ortaya çıkacak olan Deccal ve Hazreti Mehdi'nin zuhurundan bahsederdi. Günün birinde yine sahabelerine konuşmak için yüzünde bir gülümsemeyle minbere çıktı ve onu dinleyen sahabelerine şöyle buyurdu. Herkes namaz kıldığı yerde kalsın dedi. Sonra sizi neden topladım biliyor musunuz diye sordu. Ardından yanındaki Temim Ed-Dari isimli kişiyi göstererek şöyle dedi. Temim, benim size Deccal hakkında bugüne kadar anlattıklarımı uygun bir olay anlattı bana dedi. Peygamberimiz Temim Ed-Dari'ye başından geçenleri sahabelere anlatmasını buyurdu. Önceleri Hristiyan iken sonra Müslüman olan Temim yaşamış olduğu çok ilginç olayı anlatmaya başladı. Temim, 30 kişiden oluşan bir grupla birlikte bir deniz yolculuğuna çıkmıştık. Fakat bu deniz yolculuğu beklemediğimiz bir şekilde olumsuz hava koşulları yüzünden oldukça zorlu geçmeye başlamıştı. Bir ay boyunca süren fırtına ve onun getirdiği dalgalarla boğuşmak zorunda kaldıktan sonra, güneş batımına yakın bir zamanda ufukta bir ada gördük. Derhal dümeni adaya doğru kırdık ve gemi yanaştığında sandallara binip adaya çıktık. Fakat hiç ummadığımız bir şey bizi bekliyordu. Acayip kılları olan, hatta o kadar kıllı ki bu yüzden önünün neresi arkasını neresi belli olmayan bir mahlukatla karşılaşmıştık. Hayvan desen hayvan değil, insan desen insan değil, ne olduğu belli değildi. Fakat gel gelelim bu canlı tıpkı insanlar gibi konuşabiliyordu. Şaşkınlık içinde ona sorduk. Temim, sen de kimsin? Garip kıllı yaratık. Ben Cessaseyim, Temim. O da ne demiş? Ne kadar bu sorunun cevabını alamamış olsalar da Cessase'nin kelime anlamına bakıldığında casus demek olduğunu anlıyoruz. Tabii casusluk ile ne alakası varsa artık orasını Allah bilir. Günümüzde ise bazı rivayetlere baktığımızda Temim ve gemideki diğer kişilerin karşılaşmış olduğu bu daha önce görülmemiş canlı kıyametin alametlerinden biri olan ve o zaman geldiğinde yeryüzüne çıkacak olan Dabbetil Arz'a ait olabileceği yönünde. Cessase daha sonra şöyle demiş. Siz şuradaki manastırı görüyor musunuz? İşte orada büyük bir zevkle sizi bekleyen bir adam bulunmakta, sizden haber bekliyor. Ona gidin. İçeride bir adam olduğunu duyan Temim ve arkadaşları bir nebze olsun rahatlamışlar, çünkü konuşuyor oldukları mahlukatın ne olduğu belli değildi. Oysa manastırda bir insan olduğunu duymuşlardı. Bir an önce onun yanından ayrılıp tapınak benzeri o yapıya doğru yürümeye başlamışlardı. Tedirgin bir şekilde hiç beklemedikleri bir manzara ile karşılaşmışlardı. Cüsse bakımından daha önce görmüş oldukları hiçbir insana benzemeyen çok uzun boylu iri yarı elleri boynuna sıkıca bağlı bir şekilde vücudunun her yerinden de zincirlerle bir köşeye sabitlenmiş bir adam duruyormuş karşılarında. Temim, sen de kimsin? Deccal, asıl sen söyle, siz kimsiniz? Temim, bizler Araplarız, bir deniz yolculuğuna çıkmıştık. Fakat denizin dalgalı olduğu zamana denk gelmişiz. Bir ay boyunca dalgalarla boğuştuk, sonra gemiyi bu adaya yaklaştırdık. Dışarıda isminin Cessasa olduğunu söyleyen bir varlık senin bizi beklediğini ve sana gelmemizi söyledi. Deccal, bana Beysan hurmalıklarından haber verin. Temim, Onu neden soruyorsun ki? Deccal, hurmaları soruyorum, hala meyve veriyor mu? Temim, evet hala meyve veriyor. Deccal, meyvelerin kesilmesi yakındır. Taberiye Gölü'nden haber verin. Temim, neyini soruyorsun ki Taberiye Gölü'nün? Deccal, suyu, gölde hala su var mı? Temim, evet suyu çoktur. Deccal, o halde suyun gitmesi yaklaşmıştır. Peki, Zugar Pınarı'ndan haber verin. Temim, neyini soruyorsun oranın? Deccal, suyu var mı? Ahali orada ziraat yapıyor mu? Temim, evet suyu çoktur, hala ziraat yapılıyor. Deccal, nebilerin nebisinden haber verin. Ne yaptı? Temim, Mekke'den çıktı Yesrib'e yerleşti. Deccal, Araplar onunla savaştı mı? Temim, evet. Deccal, peki onlara ne oldu? Temim, ona karşı gelen Araplara üstün olduğunu ve ona itaat ettiklerini haber verdik. Deccal, öyle mi oldu? Temim, evet. Deccal, ona itaat etmeleri onlar için hayırlı olur. O halde ben size kim olduğumu söyleyeyim, ben Mesih-i Deccal'im. Çıkmam için bana izin verilmesi yakındır. Çıktığımda yeryüzünü dolaşırım. 40 gecede girmediğim hiçbir şehir bırakmam. Ancak Mekke ve Medine hariç. O iki yer bana haramdır. Ne zaman onlardan birine adım atmak istesem, bir melek beni karşılar ve oraya girmemi engeller. Bu iki şehrin girişlerinde koruyucu melekler vardır. Peygamberimizin Deccal ile konuşan sahabe olan Temim Eddari'nin anlattıkları ve bu olay karşısında kendisinin Deccal ile ilgili bugüne kadar anlatmış olduğu bilgileri tasdik ettiğinden dolayı yüzünde bir tebessüm bulunmaktaydı. Evet, çok ilginçtir ki sahih olduğu rivayet edilen bu hadisten de anladığımız kadarıyla geçmişte bir grup insan dünyanın başına bela olacak olan Deccal ile tanışıp onunla yüz yüze konuşmuşlardı. Bu konuşma sırasında Deccal'in Taberiye Gölü'nün suyunu sormasının nedeni, Yecic Mecüc'ün çıkışı ile bağlantılıdır. Çünkü bilindiği üzere, Yecic Mecüc'ün kıyamete yakın yeryüzüne çıktığında Taberiye Gölü'nün suyunu içerek onu kurutacaklardır. Diğer dikkat çeken bir detaysa, Beysan hurmalarının hala meyve verip vermediğini sormasıdır. Buradan da Deccal'in çıkışına yakın dünya üzerinde yaşanacak olan kıtlıkları anlıyoruz. Allah bizleri kötü belalardan ve kötü fitnelerden korusun.